Arkadaşlar, ben Ertuğrul. Bugün sizlerle beraber dijital oyunlarımı puanlayacağım ve istediklerinizi oynayacağız. Hani shorts videosu videoda oynayacağız tabii ki. Ee, C D'li geçen shorts videomuzda C D'li oyunlarını puanlamıştık. Onu merak edenler için de kanalda var. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, dijital oyunlarımı sıra sıralayacağım. Şöyle ilk, ilk başta Instax Studio var. Şimdi bu oyun çok güzel. Yani bunun videosunu çektik biz ama ufak bir hata oldu. Bir daha çekeceğiz. Ee, yayınlanamadı yani. Yapamadık o işi. Ee, on üzerinden dokuz. İki kişi oynanan çok güzel bir oyun. Sadece hikayeleri biraz saçma. Hikaye kısmı biraz saçma. G T A beş onu C D'liydi. Onu puanladık. Resident Evil iki. Ee, bu tam e, Resident Evil mı tam bilmiyorum. Ücretsiz vardı, yükledim. Ee, çok az oynadık. Yani tam olarak o, o kadar da oha diye bir oyun değil. Yani zaten çok az oynadım. on üzerinden beş buçuk veririm buna. Ee, bu oyun e, şey bu oyun değil aslında. Bu sadece fotoğrafları gösteriyor. Buna on üzerinden bir vereceğim. Last of Us C D'liydi zaten. Batman on üzerinden dört veririm. Hani oynanışı kötü, hikayesi kötü. Bir tek seçmeleri var. Seçme tarafı güzel. Minecraft C D'de. Brawlhalla iki kişi, üç kişi, dört kişi, hatta beş kişiye kadar çıkıyor galiba yanlış hatırlamıyorsam. E, oynanabiliyor. Güzel bir oyun. on üzerinden yedi buçuk. Trackmania dediğim gibi bir önceki videoda pek yarış oyunlarını sevmiyorum. Normal bir e, yarış oyunu bu da. on üzerinden beş buçuk buna. Kitten Squad e, bu oyun iki kişi oynanan, yani hikayesi yok. Oynanışı kötü. Bir tek tatlı. Yani tatlı olmasıyla da pek bir alakası yok yani. O on üzerinden üç buçuk. Rise of the Tomb Raider, bunu puanladık C D'lerde. Marvel Spider-Man de puanladık. FIFA on dokuzu da puanladık. E, bugünlük videomuz bu kadardı. Yani shorts videosu. E, hepinize görüş Hepinize görüşürüz yani. Hepinize selamlarımı iletiyorum. Bak, görüşürüz. Bay bay canlarım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.